89 yılında Esenyurt'un ilk belediye başkanı olan Gürbüz Çapan, çamurlar içinde kendi kaderiyle boğuşan bu köy ve gecekondu karışımında yaşayan, çamurdan yorgun düşmüş insanların ayaklarının altına ilk stabilize yolu yapabilmek için.
Aziz şehitlerimiz ve çok kısa zaman önce İstanbul Taksim'de yaşanan menfur olaydan dolayı şehit olan kardeşlerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Arz ederim efendim. Sayın Fahrettin Demir, Fahrettin amcam burada yok, karşıda galiba. Onun adına oğlu Tayfun Demir plaketi takdim edeceğiz. Evet, Tayfun Bey, buyurun efendim. Evet, arkadan Cengiz Şamiloğlu başkanım, beklesin lütfen. Devam edeceğiz. Evet. Teşekkür ediyoruz. Davut Ülbey Başkanım burada mı efendim? Davut Ülbey Başkanım. Evet, Davut Başkanıma bir alkış alalım. Başkanım buyurun. Biraz seri bir şekilde. Evet.
Başkanım iyisin değil mi? Tamam. Görüşürüz. Yolcu edeyim. Heyecan yapıyorum.
Bizim bir arada olmamız bir zorunluluktur. Bulunduğumuz toprakları terk edip buraya gelme nedenimiz zaten orada yoksunluklar içinde olmamız, zorlukları yaşıyor olmamız. Daha güzel bir yaşamı elde etmek için çoğumuz göçtük, buraya geldik. Bazılarımız da bir takım zorunluluklardan dolayı burada. Bizim bize yapılan haksızlığa karşılık haksız davranmamamız lazım. Bu toplumun birlik beraberliğine inanır bir şekilde ve birbirimizin elini bırakmadan davranmamız lazım. Siyasi düşüncemiz farklı olabilir, inancımız farklı olabilir, kökenimiz farklı olabilir, beklentilerimiz, yaşantıdan beklentilerimiz farklı olabilir. Bunlar bizi birbirinden ayıran noktalar değil. Tam da birbirimizi güçlendiren, aslında farklı farklı yerlerden yaşama bakmamızı sağlayan şeyler. Farklı baktığımızda ve beraber durduğumuzda daha çok güçlü oluruz. O yüzden Yücel Başkanım çok güzel konuştu ve kendisini tebrik ediyorum. Daha önceki başkanlarımızı anıyor olması da ayrıca çok anlamlı. Bazen bize bir görev bahşedilir, bir hizmet olanağı oluşur. Bugün Esenyurtlular bana güvendiler, bana bir hizmet süresi bahşettiler. Benim için bir onurdur. Esenyurt için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle minibüsçü esnafına. Ben bugüne kadar görmedim ki arabamın geçtiği minibüste çalışan şoför ya da sahibi selam vermesin. Ben çok teşekkür ediyorum. Her an bana sahip çıktınız. Gerçekten bunu burada yüreklilikle söylüyorum.
Biz 1989 1. ayın 1'i kooperatifin kuruluş yıl dönümü bugün 2022, aradan geçen 33 kocaman yıl geçmiş. Esenyurt halkına hizmet etmeye çalıştık kendimize göre. Hepimiz Anadolu'dan göç edip buralara geldik. Esenyurt bizim ikinci vatanımız oldu. Hepimiz geçimimizi, mesleğimizi minibüsçülükle yaptık. Ama o günden bugüne kolay gelinmedi. Bütün arkadaşlarımın büyük büyük emekleri olmuştur. Bizim tek bir sloganımız var. Burada birlik beraberliği sağlamaktır. Bu çok önemliydi. Allah'a çok şükür bütün esnaflarla şu anda çok iyi bir diyalogumuz var. Aynı ekmeği paylaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Onu özellikle söylemek istiyorum. Tabii burada Sayın Belediye Başkanımız çok büyük katkısı bize oldu arkadaşlar. Bunu özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Esnafa nasıl yardımcı olabiliriz? Ne yapabiliriz?
Bize tam yetki verdi. Nasıl biliyorsanız ben arkanızdayım. Her zaman arkanızdayım. Belediye başkanı gerçekten içimizden birisidir. Onu açık net söyleyeyim. Kemal Başkan gibi bizim içimize sıcak davranan, içimizde saatlerle zamanını ayırıp, bugün değil geçmiş yıllarda da bunu yaptı. Onun için ben de esnafım ve şahsım adına başkanıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kemal Başkanım bunu çok fazlasıyla hak ediyor. Biz de her zaman yanındayız, arkasındayız. Onu özellikle de söylemek istiyorum.